Sezon artık başlıyor. Yağlı Güreş Ligi'ne merhaba demek üzereyiz. İnşallah Mayıs ayının sonu itibariyle Manavgat'ta Yağlı Güreş Ligi'ne merhaba diyeceğiz. Tabii Yağlı Güreş Ligi'nde puanlama esası söz konusu olduğu için derecelerin önemi çok daha arttı. Derecelerin ve puanlamanın öneminin daha fazla artması etkin bir hakem performansını da mecburiyet haline getiriyor. Bunun doğru ve düzgün bir şekilde sağlanabilmesi için bu sene etkili bir VAR sisteminin oluşturulmasına karar verdik. Ve VAR sistemini ligde uygulamadan önce inşallah ilk olarak Muratpaşa yağlı güreşlerinde başlatacağız. Muratpaşa yağlı güreşleriyle VAR sistemini devreye sokacağız. Bu bizim için hem bir test olacak hem bir başlangıç olacak. Takip eden bazı organizasyonlarla da bu çalışmamızı devam ettireceğiz. Daha sonra eğer bu başarıya ulaşır ise tüm güreşlerimizde VAR sistemini etkin bir şekilde kullanmaya devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Konuksever Er Meydanı'nda pehlivanlarımızı ağırlamaya alıştık. Beşincisini düzenleyeceğimiz Muratpaşa Yağlı Pehlivan güreşlerine bütün komşularımız, bütün güreş severler, Antalya'mızdan, komşu illerden, Türkiye'mizden kim seviyorsa yağlı güreşimizi herkes davetlidir. otuz Nisan günü bütün güreş severleri Muratpaşa Konuksever Er Meydanı'na bekliyoruz.